Günaydın.
Günaydın.
Otele gidiyorsan...
Yok, otele gitmiyorum, işim var.
Ha, tamam.
Sor hadi sor.
Nereye gidiyorsun?
Şu zeytinyağlarını sattım demiştim ya sana. Onları teslim edeceğim.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Gelmek ister misin? Çok tatlı bir çiftmiş bunlar. kırk kırk beş yıldır evliler, düşün. Köyün girişinde hemen küçük bir restoranları var, birlikte işletiyorlarmış. Orada birlikte yemek yapıyorlar falan. Muhtemelen o yüzden aldılar bu zeytinyağlarını da.
Ne tatlılarmış.
Ben birebir hiç tanışmadım onlarla. Ama adada herkes bilir yani, anlatıyorlar gerçek aşk hikayesi falan. Birbirini çok seviyorlarmış, herkes onlara imreniyormuş. Yani düşün, bunca yıl geçmiş. kırk yıl diyorum yani, kırk yıl sonra bile hala birbirlerini böyle seviyorlar.
Yeter artık ya. Bu yaşıma kadar dayandım sana artık. Yeter, yeter.
Ya kaç senelik tabak onlar? Tabakları acı bari.
Sen misin bana yalan söyleyen? Sen misin benden habersiz o arsayı satan? Ahtım olsun, boşayacağım seni.
Sıkıza boşa, boşa da görelim.
Ha, merhaba. Kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz ama.
Hoş geldiniz evladım, hoş geldiniz. Geçin, geçin. Ay koyun şu ellerinizdekini de buraya. Gel, gel. Gel kızım, geçin. Sevgi var tabii canım. Ben seviyorum bu adamı. Ama bir kere şu kalp kırılınca tamiri mümkün olmuyor.
Ama hanım şimdi sen de yani.
Bravo teyze, gerçekten helal olsun. Aması maması olmaz böyle işin. Yalan var bir kere.
Ben de aşığım.
Karım benim o. Kaç senelik karım. Evimin kadını.
Helal be amca. Helal olsun. İşte bu. Problem çözüldü. Ya karşılıklı konuşulup anlaşılınca her şey ne kadar kolay. Bitti.
Hiç öyle kolay molay değil kızım. Madem ki yaptı hatasını, cezasını çekecek.
Kesinlikle teyze, katılıyorum sana.
Çekerim be. Neyse cezam çekerim. Bitsin bu iş.
Vallahi bitsin be amca. Bence de bitsin. Neyse cezam, ben de sana yardım edeceğim. Hadi bakalım.
Hı. Madem öyle, bahçenin kalan yarım işlerinin hepsini bitireceksin bugün.
Bu sıcakta.
Bu sıcakta.
Güneşin altında.
Ha, güneşin altında. Bir sorun mu var?